Merhaba arkadaşlar, BİM bu salı aktüel ürünlerinde neler var? Birlikte tek tek yeniden hatırlayalım. Doğa markasından tek sargılı küp şeker 500 gram 5.95 bu restoran kafelerdekilerden. Serel helva 6 tane 30 gramlık sade ve kakaolu çeşitleri var. 4.95 arkadaşlar kutu içerisinde. Seymen'den reçel. Bunlar da böyle kahvaltılarda falan oluyor ya bazen. 10 tane var içerisinde vişne ve çilekli 3.95. Sanitta pul biber. Bu da arkadaşlar yine böyle paketlerde 50 tane 3.95. Sanitta karabiber de var. Bu da arkadaşlar 50 adet 1 gram 3.95. Bir de Sanitta tuz 50 tane yine içerisinde 1 gramlık 3.95. Özellikle böyle korona dönemlerinde tek kullanımlık ürünler gerçekten bayağı bir revaçta. Heinz ketçap 50 tane 9 gramlık, bu da tek kullanımlık 5.95. Heinz'dan bir de mayonez var. 50 adet 10 gramlık 6.95. Polonez piliç füme eti 60 gram arkadaşlar. Bunlar böyle tek kahvaltılık gibi 2.45. Yine Polonez markasından hindi jambon yüksek proteinli 60 gram 2.45. Polonez'den bir de dana jambon var. 60 gramlık, bu da yine tek böyle aç bitir tarzında 3.95. Polonez'den dana füme eti 50 gram 3.95. Polonez karabiberli dana füme eti, bu da 50 gram, bu da yine 3.95. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizler için bütün ürünleri tek tek güzel resimlerle anlatmaya çalışıyorum. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Polonez karabiberli hindi füme eti 60 gram 2.95. Namet'ten piliç jambon 50 gram 1.95. Namet'ten bir tavalık sucuk. Bunu da ilk kez görüyorum. Böyle bir tavalık sucuk 80 gram tek porsiyon 4.95. Namet büyük dilimli sucuk var 70 gram ve içinde 2 dilim varmış 4.95. Pınar fıstıklı dilimli hindi salam 50 gramlık 2.45 7 dilim içerisinde. Bahçıvan'dan top mozzarella peynir 125 gramlık 5.95. Eker dilimli tost peyniri hazır arkadaşlar 350 gram 14.90. Bahçıvan çeçil peyniri, gerçekten çeçil peyniri kahvaltılarda ben çok seviyorum. 200 gram 9.95. Emin markası biliyorsunuz BİM'in böyle kıyma ve et markalarından dilimli Macar salam 60 gram fıstıklı ve sade. Bunun belli bir tarihi yok değerli arkadaşlar. Sürekli satışta olan ürünler 2.75.
Tek sütten 3 lezzetli yöresel peynir 250 gram. Peki neler var? Tel peyniri var, dil peyniri var, bir de örgü peyniri var. Hepsi 10.90. Lavaş küri dilimli burger peyniri 320 gram, her dilim ayrı ayrı pakette 16 dilim 15.90. Ve arkadaşlar son ürün Kırlangıç markasından ayçiçek yağı pet kavanozda 5 litrelik 39.95. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.